Nörofibromatozis'in belirtileri nelerdir ya da anne babalar hangi durumlarda çocuklarında nörofibromatozisten şüphelenebilirler? Bu hastalara baktığınız zaman bunların ciltlerinde 1-2 santimden daha geniş, ciltten kabarık olmayan kahverengi lekeler bulunmaktadır. Bu lekelerin tıp dilindeki adı kafe lekeleridir. Yine bu hastalarda koltuk altlarında ve kasıklarda milimetrik boyutlarda küçük noktalar şeklinde kahverengi lekeler bulunmaktadır. Bunlara da çillenme demekteyiz. Bu hastalık sıklıkla beyin ve omurilik tutulumuyla gitmektedir. Yani hastalarda beyin tümörleri görülebilir. Görme siniri tümörleri görülebilir, işitme siniri tümörleri görülebilir. Görme siniri tümörü olan bir çocuk kliniğe görmede azalma şikayetiyle başvurur. İşitme siniri tümörü olan bir çocuk işitme azlığı ya da sağırlık şikayetiyle başvurur. Ya da bu tümörler beyinde oluşabilecek ya da omurilikte oluşabilecek tümörler kolumuzu ve bacağımızı hareket ettirmemizi sağlayan yerlere bası yapıp kolda ve bacaklarda kuvvetsizlik, yürüme güçlüğü gibi sorunlarla karşımıza gelebilirler. Nörofibromatozis hastalığı kas iskelet sistemini de etkilemektedir. Peki bu nasıl bulgu verebilir? Kafa tabanını oluşturan kemiklerin, bizim göz küremizin çatısını oluşturan kemiklerin bir kısmı eksik olabilir doğuştan. Ve bu durumlarda kafa içi basıncı direkt göz küresini dışarıya doğru itmeye çalışmakta ve siz bu hastalara baktığınızda bir ya da her iki göz küresinin dışarıya doğru çıkmış olduğunu görebilirsiniz. Yine bu hastalık omurga tutulumuyla da gidebileceği için bu hastalarda omurgada yamukluk dediğimiz skolyoz görülebilir. Siz bu hastaya arkadan baktığınız zaman omzun bir tanesini yukarıda, diğerini aşağıda görebilirsiniz. Yine daha nadir olmakla beraber uzun kemiklerde, daha çok kaval kemiğinde görülen kemik kalitesinde bozukluk, yumuşama, deformasyon ve kırıklarla kliniğe başvurabilirler.